TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda Corsair Harpoon R G B Pro oyuncu faresinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. Bu videomuzda Corsair markasının Harpoon R G B Pro oyuncu faresinin kutu açılımını ve ön incelemesini yapmaya çalışacağız. Corsair markası oldukça kaliteli oyuncu bileşenleri bulunan bir firma. Harpoon R G B Pro seksen üç gram ağırlığında, yani oldukça hafif bir fare. on iki bin D P I destekliyor. Bu D P I değerlerini iCue uygulaması üzerinden özelleştirebiliyoruz. Evet, şimdi kutu açılımımızı yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Kutudan kullanıcı kılavuzu ve garanti belgeleri ve farenin kendisi çıkıyor. Farenin kendisine bakacak olursak farenin üst kısmında D P I değerlerini değiştireceğimiz bir buton bulunuyor. iCue uygulaması üzerinden belirleyeceğimiz D P I değerlerine bu buton üzerinden geçiş yapabiliyoruz. Scroll'u aşağı doğru kaydırdığımız zaman normal bir ses çıkıyor. Fakat yukarı doğru kaydırdığımızda normalden biraz daha farklı bir ses çıkıyor. Elimizdeki ürün arızalı da olabilir ya da hususen böyle de yapılmış olabilir. Tam bilemiyorum bunu. Farenin sol tarafına baktığımız zaman sol tarafı kauçuktan değil, yani standart bir plastikten yapılmış ve gövdeyle tümleşik şekilde. Hemen üst kısımda iki adet buton var ve bu butonlara iCue uygulaması üzerinden makro atayabiliyoruz. Arka kısma baktığımız zaman Corsair'in logosunu görüyoruz. Burada R G B aydınlatma var. Farenin sadece bu arkadaki logo kısmında aydınlatma bulunuyor ve iCue uygulaması üzerinden renk belirleyebiliyoruz. Sağ tarafına baktığımız zaman herhangi bir buton bulunmuyor. Farenin arkasına baktığımız zaman farenin altında ve üstünde plastik kısımlar bulunuyor ve bu farenin daha rahat hareket etmesini sağlıyor. Farenin sensör optik ve on iki bin D P I'ye kadar destekliyor. Oldukça yüksek bir rakam diyebilirim. Farenin kablosuna bakacak olursak plastikten oldukça ucuz bir görüntü sunuyor açıkçası. U S B kısmı da altın değil, yani standart bir U S B kullanılmış. Açıkçası kablo kısmı gerçekten çok ucuz gözüküyor. Yani bu fareye yakıştıramadım diyebilirim. Hareket ederken masaya takılmıyor. Fakat bir Katar Pro X T kadar kullanışlı değil ve kaliteli değil diye düşünüyorum. Fareyi Katar Pro X T ile kıyaslayacak olursak Açıkçası Katar Pro X T çok daha başarılı bir fare diye düşünüyorum. Gerek malzeme kalitesiyle gerek ergonomisiyle bence daha iyi bir seçenek olacaktır. Fareyi elimizdeki diğer oyuncu fareleriyle kıyaslayacak olursak, örneğin M S I'nin G M sıfır sekiz ile kıyaslayacak olursak standart bir oyuncu faresine göre daha dü-, küçük bir boyutta. Örneğin G M sıfır sekiz elimize tam otururken ve daha rahat bir kullanım sunarken Corsair'in bu faresi biraz daha ufak kalıyor. Şayet eliniz büyükse pençe modunda kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Tabii ki bazı oyuncular bunu da hususen tercih edebiliyor. Evet, fareyi şimdi bilgisayarımıza bağlayarak bilgisayarımızda bir test etmeye çalışacağım. Bilgisayara takar takmaz arkadaki led yanıyor. Bu led'i iCue uygulaması üzerinden değiştirebiliyoruz. iCue uygulaması üzerinden genel olarak farenin bütün özelleştirmelerini yapabilmemiz mümkün. Ayrıca iCue uygulaması Corsair'in genel bir uygulaması. Yani bütün Corsair donanımlarını bu iCue yazılımı üzerinden yönetebiliyoruz. Evet, farenin bir güncellemesi gelmiş. Yani farenin kendi yazılımını da bu şekilde güncelleyebiliyoruz. Şimdi güncelleme işlemini yaparak incelememize kaldığımız yerden devam edelim. Fare makroyu destekliyor ve bu bölümden farenin tuşlarına makro atayabiliyoruz. Farenin aydınlatma ayarlarını buradan yapıyoruz. İster sabit renk koyabileceğimiz gibi istersek, e, değişken, e, renk seçenekleri de bulunuyor. D P I değerlerini de yine buradan belirleyebiliyoruz. Farklı D P I değerleri atayarak bu D P I değerlerine hızlıca geçiş yapabilmemiz mümkün. Bu da kullanımı oldukça kolaylaştırıyor. Yani buradaki özel olarak belirlediğimiz D P I değerlerine farenin üstündeki D P I değiştirme butonu üzerinden geçiş yapabilmemiz mümkün. Hangi D P I'ye geçiş yaptığımızı da yine buradaki renk üzerinden görebiliyoruz ve D P I değerini anlayabilmemiz mümkün oluyor bu şekilde. Şimdi bir oyunda test edeceğim.
Oyunda gayet rahat bir kullanımı var. Oldukça e, kullanışlı diyebilirim. Oyun esnasında herhangi bir problem yaşamadım. Evet, genel olarak değerlendirecek olursak Harpoon R G B Pro piyasada iki yüz ile dört yüz T L arasında bulunabiliyor. Açıkçası dört yüz T L'nin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Şayet iki yüz T L civarında bulabilirseniz fiyat performans ürünü olabilir. Fakat aynı fiyata bulabilirseniz yine Corsair'in Katar Pro X T'sinin çok daha başarılı olduğunu düşünüyorum. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.